Gökyüzü Saati ve Renk Çalan Tilki. Bir zamanlar bulutların üstünde gizli bir köy vardı. Bu köyde insanlar değil, gökyüzü işçileri yaşardı. Onlar yıldızları parlatır, rüzgarı yönlendirir, yağmuru zamanında gönderirlerdi. Köyün ortasında ise dev bir saat vardı. Gökyüzü saati. Bu saat gece ile gündüzü, mevsimleri, hatta gök kuşaklarının çıkacağı zamanı bile belirlerdi. Eğer saat durursa dünya karışır, güneş sabaha takılıp kalır ya da gökyüzü hiç kararmadan uykuya dalardı. Bir gün köye gizlice bir tilki girdi. Bu tilki sıradan bir tilki değildi. Renk çalan tilki derlerdi ona. Nerede renk varsa kuyruğunun ucuyla dokunur ve hepsini çalıp kaçardı. Gök kuşağını da, yıldızların parıltısını da çalmışlığı vardı. Ama asıl hedefi gökyüzü saatinin ışıldayan akrep ve yelkovanıydı. Çünkü onlar geceyle gündüzün rengini taşıyordu. Tilki gece herkes uyurken saatin yanına sokuldu, kuyruğunu hafifçe salladı ve pıt diye akrep ile yelkovanı çaldı. Saat bir anda durdu. Sabah oldu ama güneş hiç yükselmedi. Gece oldu ama karanlık hiç çökmedi. Gökyüzü gri bir sisle kaplandı. Ne kuşlar şarkı söyleyebildi ne de insanlar uyanık kalabildi. Köyün en genç işçisi minik bir çocuktu. Lira. O yıldız tozlarını şişelere doldurmakla görevliydi. Saatin durduğunu görünce köydeki yaşlı bilgeye koştu. "Bilge dede, gökyüzü saati çalışmıyor, ne yapacağız?" Renk çalan tilki onları almıştır. Ama unutma, tilki rengi saklayamaz. Hep gösteriş yapmak ister. Onu bulabilmek için cesaret ve biraz da oyunbazlık gerek. Lira karar verdi. Tilkinin peşinden gidecek. Yanına sadece bir şişe dolusu yıldız tozu aldı. Lira gökyüzünden aşağıya, bulutların arasına indi. Önce ormanda ışıldayan mantarların arasında tilkiyi gördü. Tilki kuyruğunu sallıyor, çaldığı akrep ile yelkovanı çevresinde döndürerek parıldatıyordu. "Hey tilki, onlar bana ait," dedi Lira. Tilki kahkahalarla güldü. "Senin mi? Benim kuyruğumda ne güzel parlıyorlar. Dünya griye bulanmış, ben ise en renkli olanım." Lira düşündü, tilkinin oyunbaz olduğunu biliyordu. Ona savaşla değil, oyunla yaklaşmalıydı. "Peki, sen oyun sever misin?" diye sordu. "Oyun mu? Bayılırım," dedi tilki, gözleri parlayarak. "O zaman bir yarış yapalım. Kim daha çok ışık saçarsa kazanır. Kaybeden akrep ile yelkovanı bırakacak."
Tilki özgüvenle kabul etti. Kuyruğunu salladı, etraf gölgeli renklerle ışıldadı. Mavi, kırmızı, turuncu, hepsi bir anda parladı. Lira ise cebindeki şişeyi çıkardı, kapağını açtı. İçinden yıldız tozları göğe yayıldı. Her zerrecik bir yıldız gibi parladı. Orman gecenin ortasında gündüz kadar aydınlandı. Tilki büyülenmiş gibi baka kaldı. Çünkü kendi renkleri bile yıldız tozunun yanında soluk kalmıştı. "Küçük çocuk, sen benden daha çok ışık saçtın," dedi hayranlıkla. Sözünde durmak zorundaydı. Akrep ve yelkovanı yere bıraktı. Ama gitmeden önce kuyruğunu Lira'nın omzuna dokundurdu. "Beni yendin ama unutma, renkler paylaşınca daha güzeldir." Lira, akrep ve yelkovanı alıp köye geri döndü. Gökyüzü saatine yerleştirdiğinde saat tik tak diye yeniden işlemeye başladı. Güneş yavaşça doğdu, kuşlar ötmeye başladı, insanlar gülerek uyandı. Gökkuşağı bile gökyüzüne çıkıp Lira'yı selamladı. Bilge dede ona gülümseyerek dedi ki, "Unutma evlat, ışığın en güzeli karanlıkla paylaşıldığında parlar." O günden sonra köyde herkes gökyüzü saatine değil, Lira'nın cesaretine bakıp zamanın değerini hatırladı. Ve renk çalan tilki. O da bazen gökkuşaklarının kenarında gizlenip sadece biraz oyun oynamak için ortaya çıktı. Ama artık renkleri çalmadı. Paylaşmayı öğrendi. Masal burada bitti. Dinleyen herkes gökyüzüne baktığında yıldızların parıltısında Lira'nın cesaretini, gökkuşağında ise tilkinin oyunbazlığını hatırladı.